Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videomla karşınızdayım. Bugünkü videoda Brawl Stars bölüm iki arkadaşlar. Evet. Bunu alalım. Güç puanı çıktı arkadaşlar. Oo, çok iyi arkadaşlar. Oo, ne isteyeyim daha. Neyse arkadaşlar. Yeni görev gelmiş diyecektim, gelmemiş. Boss rolünü kabul edelim arkadaşlar. Arkadaşlar adımı beşinci seviyeden sonra değiştirebiliyorum onu. Unut, unutmuştum. Her neyse oyuna geçelim arkadaşlar. Oo, Colt ve Barley var arkadaşlar. İyi. Video dışında Nita'yı aldım arkadaşlar. Evet. Burada da Spike'lar var. Her neyse arkadaşlar. İnternet çekmiyor. Evet. Evet. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. İndirelim, ayımızı da çağıralım. Öldüm arkadaşlar. Evet. İnşallah elması vermez. Evet. Evet, ultimi kullandım. Evet. Evet, üzerine canım var. Ölürüm kesin. Yok, ölmedim arkadaşlar. Evet, biz kazanıyoruz. Oo, ikimiz öldük. Hayır. Hayır, Colt al. Evet. Biz kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, on beş on altı tane elmasımız var. Evet. Evet arkadaşlar. Yıldız oyuncu Çağlar Ömer.
kırk tane jeton arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu aldık. Açalım mı? Evet. üç tane çıkar mı? Evet diyecektim arkadaşlar. Elprimo çıktı. Evet arkadaşlar, Elprimo çıktı. Yeni karakterimiz Elprimo. Karakter çıkar mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, çıkmadı ama şansa çok güzel çıktı arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız abone olup ve like atmayı unutmayın.
For pain and for glory.
Evet.
Sin dolor no hay gloria.
Evet. Saldıralım. Evet.
El Primo.
Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ölüyorum, ölüyorum. Öldü. Kaçalım. Öldürelim. Evet. Öldüm arkadaşlar. Oo, arkadaşlar biz kazandık galiba. Vallahi de olsun. Hemen dalalım arkadaşlar. Evet. Yine saldırdık arkadan. Ölüyorum arkadaşlar. on iki tane var sonra. Koruyun beni diyecektim. Kazandık arkadaşlar. Oyun prosu yıldız oyuncu oldu. Yeni bir etkinlik çıktı arkadaşlar. İsmi hesaplaşma. Evet.
Hesaplaşma çıktı. Tek oğlum lan. Kim beni yenebilir lan? Sıkıyorsa gelsinler lan. Haydi kazanan kim olur? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Güzel oldu bu bizim için. Evet. Evet ölüyor. Ölüyor diyorum arkadaşlar. Kutulara dalıyorum. Ölüyor diyorum ya. Neyse. Dört tane elmasımız var. Kaç. Evet. Evet arkadaşlar iyi gidiyoruz. Cesaretliyim lan. Ne sıkıyorsun?
Face the fury!